Bir delay var. Tekrardan hatırlatayım size arkadaşlar. Birbirinizi ghostlayamayacaksınız. Beyto inişini gerçekleştirdi. Girmiş olduğu evde herhangi bir loot önüne çıkmadı. Oy Beyto, çok çok ama çok şanslısın. Aslında çok da daracık bir noktaya girdiklerinden ötürü böyle oldu diyeceğim. Bu tarafta kim var? Mosin var. Mosin'in gözünden izliyoruz şu anda. Bayılanlar var. Silex'in atışlarıyla S2G Mert direkt olarak yerde kalmış. Böyle bayağı bir ayrı bölgelerde farklı oyuncular görüyorum. Aslında bulunduğu nokta fena değil ama yine de dikkatli olması lazım. Periş hemen ön tarafında. Picardo'nun dikkatli olması lazım. Burada Smoke ekibinden Ramo yerde kaldı. İmza Esport'tan Ramo yerde kaldı. Smoke erdi. Loot'unu gerçekleştiriyor. Silex'in atışlarıyla Yusuf yerde kalmış bu arada. Hemen o tarafa doğru bir bakış gerçekleştireceğim. Smoke ekibinden Cemil. Cemil karşı tarafa doğru bir küçük bir sprey attı sadece. Korkutmak amaçlıydı resmen. Aslında oradan görüyor. Oy, inanamıyorum. Onu kim baydı oradan? Resmen Cemil alt taraftan destek oldu. Cemil üst tarafta iki kişiyi baymayı başarmış. İnanamıyorum. Var var, ekibim var benim. Direkt olarak üst tarafa bir rush gerçekleştirdiler. Arda yerde kalmış. Arda'ya da şimdi oyundan eleyecek ve hanelerine bir kill daha katacak 12. takım. Diğer tarafta süren bir savaş gördüm ben. Zıvan. Karşı tarafta baygın One Man One Nifs yerde kalmış. Ekip arkadaşı şimdi onu bulunmuş olduğu bölgeyi sisledi. Zınarlo karşı tarafta Rodeo var. Rodeo yerde kaldı. UC ekibinden Ceza'nın yanına gitmeyi başaramıyor. Ceza'nın elinde DPS var. Çok dikkatli olması lazım. Sarı ekibin sol tarafta ekip arkadaşı Sparta var. Sol taraftan güzel bir görüş elde ederse diyecektim ama görüş elde edemedi. Onu gördüler ve direkt Sparta atışlarla, yani Nifs'in atışlarıyla yerde kaldı. UC Ceza tek başına. Zıvarno sanırım açısını yakaladı ve gerçekten açıyı da buldu. Zıvarn, helal olsun sana kardeşim. Bulunmuş olduğu noktayı da iyi tespit etti bu arada ve oyuna direkt olarak veda etti. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman da burada bir Çakır var. Karşı tarafta Göktuğ yerde kaldı. Şimdi oyuna veda edecek Tyrox. Ekip arkadaşı şu anda baygın. Ekip arkadaşına doğru gitmesi gerekiyor ki herhangi bir loot'u da yok maalesef. Geriye doğru açılması lazım ki Vizi çok iyi bir noktada aslında. Onu çok rahat bir şekilde tutabilir. Acele etmesi lazım. Tyrox'un çok ama çok zaman kaybetti. Oyuncu ekip arkadaşını kaldırmayı başardığı an itibariyle bir rush gerçekleştirebilir. Tyrox ekip arkadaşını tutmayı reddetti.
Tyrox'u not alın arkadaşlar. Ekip arkadaşını tutmuyor. Direkt olarak not alın Tyrox'u. Ekip arkadaşı dibine kadar sokuldu adam. Ama onu orada tutmayı tercih etmedi. Oy, burada oyuncular oraya yetişemedik. Maalesef oraya yetişemedik. Birbirine yakın oyuncular var mı burada? Bir rotate gerçekleştiriyor Arda Bey. Ama bulunmuş olduğu yerde herhangi bir problem yok. Aha, gördüm. Burada baygınlar var. Bora yerde kalmış bu arada. Ekip arkadaşlarından 3 kişi ayakta. Araçta çok aksi bir noktada onlar galiba. Direkt olarak bir rush gerçekleştirecekler ama Bora'ya yetişemeyecekler. Berk'in atışlarıyla Bora oyuna veda eden isim oldu. Şimdi Enes lootlarını gerçekleştiriyorlar halen daha. Bora ekip arkadaşlarından gerçekten çok uzağa gitmişti ki bu da oyundan elenmesine sebep oldu. Diğer tarafa baktığımız zaman da diğer oyuncular birbirlerinden epey bir uzak. Çatışmanın en yakın olacağı yer burası diye tahmin ediyorum ben. Burada kalalım şimdilik. Sonra diğer taraflara yine de bakarız. Ostap geriye doğru mu çekiliyorlar yoksa halen daha lootla mı meşguller? Evet, kesinlikle lootla meşguller. Çakır bir oyuncuyu baydı ve bitirmeyi başardı bu arada. Çakır üst tarafta ekip arkadaşlarıyla beraber yollarına devam ediyor. Herhangi bir oyuncuyu kaybetmiş durumda değiller. Şurada bir mavi ekip var aslında. Smoke Erden'in gözünden izleyeceğiz. Birbirlerine bayağı bir sokulmuş diye gördüm haritadan ama bayağı bir mesafeleri varmış. Ben yanlış algılamışım onu. Bu arada bir oyuncu da oyuna veda etti. O sırada oyuncular iyicene dip dibe girdiler bu arada. Şimdi birazdan çatışma burada başlayacak büyük bir ihtimal. Tvoz bayağı bir isabet almış sanırım. Biraz isabet almış. Bayağı demeyelim ona. Şimdi karşı karşıya kalacaklar. Berke'nin atışlarıyla Enes yerde kaldı. Tvoz sağ taraftan bir support gerçekleştirirse Berke ve ekip arkadaşını yere yapıştırabilir. Ama çok geç kaldı. Ali'den şimdi bir sprey gelecek ama sonucu değiştirmedi. Berke ve ekip arkadaşları Ostap hanelerine 2 kill daha ekleyerek yollarına devam eden takım olacak. Ve bir sadece Panter oyunda elenmiş, ekip arkadaşlarından Panter'i kaybetmişler. Diğer oyunculara baktığım zaman da artık oyuncular daha öyle kalabalık yerlere pek atlamıyor diye düşünüyorum ben açıkçası. Daha bir bilinçli oynamaya başladılar. Rotate'lerini gerçekleştiriyorlar güvenli alanın iç kısmına doğru. Burada mavi ekip var. Çatışmanın çok fazla olacağını düşünmüyorum şu anki durumda. Elif eline bir tane tavra gibi bir şey almış. Üzerlerine doğru ilerliyor. Sol tarafta Moskov var. Moskov araçta sanırım rotate gerçekleştirecek.
Elif niye yukarıya doğru baktı onu da anlamadım ama Moskov Elif'i görmeyi başardı ve baymayı da başardı bu arada. Zehir ekip arkadaşına doğru koşacak diye düşünüyorum. Tekli atışları var. Elif daha artık hayatta kalma olasılığı sıfırın altına düşmüştü zaten. Moskov'un elinde tam 4 tane bomba var. Zehir'in bulmuş olduğu bölgeyi eğer tespit ederse o tarafa doğru bomba yağmuruna tutma olasılığı çok yüksek diyecektim ama direkt olarak Zehir'e doğru bir bomba gitti. Bu bomba isabet getirdi. Fazla bir can götürmedi. Şimdi tekrardan arda arda peş peşe bombalar gidiyor Zehir'e doğru Moskov'un atışlarıyla ve isabet getirdi, direkt olarak yerde kaldı. Burada evet bir oyuncuyu daha kaybettik. Tyrox'un gözünden izleyeceğim şu anda. Çevresinde farklı oyuncular var ki rotate'lerini gerçekleştiriyorlar bu arada. Mesafe uzaktı ama affetmediler. Bir oyuncu daha oyuna veda etti. Tyrox. Tyrox şu anda tek başına loot'unu gerçekleştiriyor. Bu arada bir mesaj yazmam lazım. Direkt olarak yattı. Burada bayağı bir rotate gerçekleşiyor ama oyuncular birbirleriyle bu elde hiç karşılaşmadılar. Çok rahat, çok relax geziyorlar şu anda. Lootlarına devam ediyor şu anda. Smoke Erden'in gözünden izliyoruz. Keleş de bu tarafta. Smoke, Cemil ve Will yollarına devam ediyor. Toplamda 4 kile sahipler. Şimdi Sepix'in gözünden izliyoruz. S2G Enes ile beraber güzergahlarında ilerliyorlar ama Enes karşı taraftan bir kişi onu görebilir. Atışlar başladı. Aracı eğer patlarsa direkt olarak oyuna veda edecek. Enes yerde kaldı. Şajo'nun atışlarıyla direkt olarak oyundan elendi. Sepix durumu fark etti ve oraya gitmeden önce direkt araçtan indi. Diğer tarafa baktığım zaman da şöyle bir de Beta'nın gözünden izleyelim. Pardon, Arye'nin gözünden izleyelim. Bulunmuş oldukları bölge güvenli alanın iç kısmı olduğu için acele etmelerine kesinlikle ama kesinlikle gerek yok. Öte tarafta bir çatışma izleyeceğiz diye tahmin ediyorum ben. Çakır karşı tarafında Moskova var. Moskov'a doğru bir bakış gerçekleştirecek. Var var canım, olmaz olur mu? Hilal çok teşekkür ederim kardeşim attığın hediye için.
Moskov bulunmuş olduğu konumu halen daha korumakla meşgul. Sanırım rotate'ini başka bir noktaya doğru gerçekleştirecek ki bence daha mantıklı olur. Çünkü güvenli alanın dış kısmındalar. Kurt Saint de güvenli alanın dış kısmından içeriye doğru yavaş yavaş sokulmaya başladılar. Bu arada şurada bayağı bir birbirlerine yakın oyuncular gördüm. Sepix bu durumu görebilir. Sanırım Sepix bayağı bir isabet almış. Şimdi üzerine doğru bir rush gerçekleştirecek oyuncu. Şako üst taraftan spreyini gerçekleştirdi. Sepix'in gözünden izleyeceğiz. Karşı tarafa doğru güzel bir sprey attı ama isabet getirmedi. Arka taraftan gelen destek atışları var. Supportlardan kendini kurtarması gerekiyor. One News arkadan geldi. Açıktan ilerliyor. Direkt olarak ama arka taraftan gelen mermilerden de Sepix bayağı bir isabet almıştı. Ve Şarjo Sepix'i oyundan elemeyi başardı. Beto vazgeçti. Direkt olarak geriye geliyor. Aleykümselam Rick. Rick hoş geldin. Sağ üst tarafta One News ve ekip arkadaşı var. Şimdi Shaco'nun başı gerçekten belada, direkt olarak üst taraflarına bir rush gerçekleştirdiler. Burada durmamalarını tavsiye ederim. Çünkü arka taraftan gelecek atışlarla perişan olma olasılıkları çok yüksek. Pompalı atışları var. Şimdi yere düşürdü Zınarlo ve hanesine kili çekmeyi başardı. Bulunmuş olduğu bölgeyi sisleyip yollarına devam etmeleri lazım. Bu arada bu tarafa geçtiğimiz zaman da iki takım karşı karşıya kalmışlar. Mumya, Twitch karşı tarafta. Elinde bir Kar 98'i var. Sanırım farklı bir bölgeye geçmek istiyorlar şu anda. Aslında bulunmuş oldukları bölge çok iyi durumda. İsabetli atışlar geliyor. Mumya çok hatalı bir giriş yapacaktı. <clears throat> Zyrox'un atışlarıyla Eksi Ata direkt olarak bayıldı. Bir bomba denemesi gelecek şimdi. Yok pardon, sis denemesi. Önüne bir sistem, bir duvar örüyor. Van Nifs ve ekip arkadaşı bu kısma doğru geldiler. Açığa çıktılar çok fazla. Van Nifs direkt olarak yerde kaldı. Bir bomba geldi o tarafa doğru. Nifs direkt olarak oyundan elendi. Şimdi açığa çıkmak zorunda ki son anda evin içerisine girmeyi başardı Zvanli. Zvanlo diye bir arkadaş. Bir bomba denemesi geldi. Bomba denemesi isabet getirmedi. Tek başına şu anda evin içerisinde. Sağa sola dönmekle meşgul. Her iki takımın da tam arasında kaldı. Bomba denemeleri gelmeye devam edecek diye tahmin ediyorum ben.
Bu arada Zyrox oyuna veda etti Aryen'in atışlarıyla. Köşeye sıkışmış durumda. Buradan çıkması gerekiyor. Aryen onu görmedi. Aryen son anda. Aryen'in atışlarıyla direkt oyundan elendi ve şimdi VS'ye Ki diye bir arkadaşımız diyeceğim. Çünkü biraz zor oluyor. Beto'ya doğru atışlarını gerçekleştirdi. Beto aracını farklı bir noktaya çekti şu anda. Diğer tarafta Silver'lar. Silver'lara doğru tekli atışlar isabet getirmiyor. Bu arada Ceza halen daha bulunmuş olduğu noktada baygın bir şekilde duruyor. Sanırım aracını patlattı. 18. takım, öyle tahmin ediyorum. Mumya bulunmuş olduğu bölgede sabit bir şekilde bekliyor. Galiba oyundan çıktı diye düşünüyorum ben. Şimdi loot'unu rahat bir şekilde Twitch yapabilir. Silver da farklı bir noktaya doğru geçişini gerçekleştiriyor. Güvenli alanın dış kısmında halen daha oyuncular var. Artık oyuncular yavaş yavaş gerçekten bu işi çözmeye başladılar. 31 kişi kaldı bu dar alanda. Her zaman bunu yapın diyordum. Demek ki zamanla olacakmış ki zamanla da olmaya başladı. Orada bir oyuncu oyuna veda etti ama onu kaçırdık. Los Lanes'in iç kısmına doğru alan verecek diye ben düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle şehir savaşları izleyeceğiz burada. Tyrox şu anda aracıyla beraber direkt olarak şehrin iç kısmına, Los Lanes'in iç kısmına doğru rotate'ini gerçekleştiriyor. Sol tarafında bir oyuncu var ama onu görmesi çok zor. Rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde daha doğrusu güvenli alandan yer alma olasılığı çok yüksek. Çok rahat bir şekilde rotate'ini gerçekleştirdi. Aryen. Aryen direkt buradan bir sprey gelebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü tam üzerlerine doğru gelen oyuncular var. Şimdi spreyler başladı. İki oyuncu da açıkta kaldı şu anda. Bir kişi bayıldı. Sağ tarafta tek bir oyuncu kaldı, Diablo. Aryen'in sağ tarafa dikkat etmesi lazım. Sağ taraftan çıktı. Aryen'e doğru gelen atışlar İsabetliydi ama sonuç getirmedi. Şimdi Diablo'nun yerini biliyorlar. Diablo'ya doğru bir bomba gidebilir çünkü 3 tane bombası var. Aryen'in çok ters bir noktada yattı bu arada. Şimdi bir bomba denemesi gelecek. Diablo'ya doğru dikkatli olması gerekiyor Diablo'nun. Diablo ekip arkadaşına doğru koşuyor. Oy, güzel bir bomba. Hemen hemen kafasında patladı diyebiliriz. Tekrardan bir bomba denemesi gelecek. Bu seferki bomba 2 tane gelecekti diyordum ama Aryen'den isabetli bir bomba geldi ve oyuna veda etti. Diablo ve ekip arkadaşı şimdi yollarına devam edebilir. 18. takım toplamda 10 kille. Mükemmel bir kill sayısı var. Güzel de bir maç izledik o arada. Biraz da heyecan yaşattılar bize. Bu arada Ki yerde kalmış ki rahat bir şekilde oyuna veda edecek. İyi uykular dilerim kardeşim benim. Diğer elde görüşmek üzere. Bu tarafta halen daha güvenli alanın dış kısmında olan oyuncular var. Biraz hakikaten aga. Ne? 1 vs 2 atıyordum. Aga be. pubgmobile bu adamı görmesi lazım sunuculukta. Teşekkür ederim canım benim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ne güzel bir sözdü öyle ya. pubgmobile bizi mi? Zamanla görür be kardeşim. Lobby check. Lobby check şu anda bulunmuş olduğu konumda karşı tarafında bir oyuncunun olduğunu biliyor. Moskov'un elinde M24 var. Uzak mesafede etkili savaşacak bir silaha sahip. Sağ tarafa dikkat etmesi lazım. Direkt aracın olduğu bölgeye doğru bir skop açtı. Sanırım küçük bir kontrolde bulundu. Yoluna devam ediyor şu anda Moskov. Ekip arkadaşı Silex'i kaybetmiş. Tek başına yoluna devam ediyor. Ve bir takımın yükü şu anda kendi omuzlarında. Ekibine birinciliği kazandırmak için elinden ne geliyorsa yapacaktır diye düşünüyorum. Moskov'un savaşa pek girme isteği de değil. Şehir savaşları iptal olmuş bu arada. Direkt olarak düzlük araziye geldiler. Bu noktada aslında Beyto üst taraftan sanırım bakıyor diye düşünüyorum. Aşağı tarafı görmesi lazım. Beyto'ya doğru gelen tekli atışlar var, isabet getirmedi. Smoke ekibinden Cemil ve Will karşı tarafta. Cemil şimdi biraz açıkta, buradan biraz atış zor olur diye ben tahmin ediyorum. Çünkü elindeki silah gerçekten güçlü bir silah olduğu için tepme olasılığı da çok yüksek oluyor. Tepme oranı çok yüksek oluyor. Frenzy ekip arkadaşını acilen kaldırması lazım. Hiç riske girmiyor. Şimdi ekip arkadaşını çok güvenli bir şekilde kaldırıp oyuna dönebilir. Bu arada Berke'nin bir fight'ını burada maalesef kaçırdık. Bazen bir noktayı kaçırabiliyoruz. Elimden geldiğince hepinizi izlemeye özen gösteriyorum. Burada bir Vlazy var. Vlazy elinde bir bombayla karşı tarafa doğru bir bomba denedi. Frenzy'ye doğru. Frenzy o bombadan isabet aldı. Canı fazla gitmedi yine de 3 kişi. Biri soldan yaklaşıyor. Sol tarafa doğru giden spreyler çok geç kaldı. Frenzy gerçekten ölebilirdi. Şimdi pompalı atışları gelecek. Bir kişiyi daha baymayı başardı. 1 vs 3 gelecek sanırım Frenzy'den. Frenzy bir bomba çekti oradan. Üzerine doğru, Talha'nın üzerine doğru bir rush gerçekleştirirse 1 vs 3 gelecek ve 1 vs 3 geldi Frenzy'den. Kardeşim eline sağlık. Frenzy'den 1 vs 3 izledik gerçekten. Ani bir heyecan yaşadık burada. Eline koluna bileğine sağlık. Şimdi ekip arkadaşını rahat bir şekilde kaldırıp yoluna devam edebilir Frenzy. Helal olsun kardeşim. Güzeldi. Berke de güvenli alanın iç kısmına girmeyi başardı. Lobby check aracıyla rotate'ini gerçekleştiriyor şu anda.
Silver'da yaya bir şekilde, adamdaki fakirliğe bak. Yaya bir şekilde yoluna devam ediyor. Arkadaşlar diğer oda 60K'da başlayacak, bilginiz olsun. Şimdiden beğenileri atmaya başlayın ki beklemeyelim. Direkt olarak başlayalım. 60K arkadaşlar. 60K beğeniye ulaştığımız anda direkt olarak başlayacağız. Ekip arkadaşlarınıza beğeni konusunda lütfen yardımcı olun. Beyto. Beyto üst tarafta. Karşı tarafında 12. takım var. Beyto ve 12. takım karşılaşması hala daha sürüyor. Cemil araçta bulunmuş olduğu noktada bir hafif küçük bir gezinti yaptı. Büyük bir ihtimal Beyto'nun atış yapmasını bekledi diye tahmin ediyorum ben ama Beyto şu anda yerini belli etti. Şimdi 12. takım direkt olarak bu tarafa doğru fokuslanacak diye düşünüyorum ben. Cemil bayağı bir açığa çıktı oysa ki. Şimdi Cemil'e doğru giden spreyler bayağı bir isabet getirdi. Cemil son anda geriye doğru çekildi. Sol tarafına dikkat etmesi lazım Beyto'nun. Sol taraftan gelen atışlar var. Will'in atışları isabet getirdi. İnanamıyorum, inanamıyorum. Ben de o anda cover'da olduğunu düşündüm Beyto'nun ama Will'in atışlarıyla direkt olarak oyuna veda etti. Frenzy ve ekip arkadaşı rotate'ini gerçekleştiriyor. Keleş'in direkt olarak yakınından geçecekler. Burada araç değiştirmemeleri gerek. Silver yine güvenli alanın dış kısmında kaldı. Koşarak geldiği için gerçekten işi çok zor. Frenzy direkt olarak o noktaya doğru bakışlarını gerçekleştiriyorlar. Benim mic çalışmıyor. Konuşmuyor. Ha. Saçma sapan 1 vs 3 yedik. Evet, hiç sorma be Talha. Abisi hiç sorma ya. Ama işte yapacak bir şey yok. Olabiliyor canım ya. Geçen de benim ekip 1 vs 4 yedi, yemin ediyorum. <laughs> Vallahi böyle bir şey yok. Gerçi şimdi en azından ghostlayamıyorsunuz birbirine. Cemil'e doğru mükemmel bir atış. Yine Frenzy. Yine Frenzy. Dordix bakışı, yani ölüm bakışını yaptı karşı tarafa. Aleykümselam İso, hoş geldin kardeşim. Takip etmeyenler varsa aldık o takibi. Burada siz oynuyorsunuz. Siz oynuyorsunuz, biz izliyoruz. Hadi. Abi o kadar heyecanlı anlatıyorsun ki e-spor turnuvası sanki. Siz benim için çok değerlisiniz Jet. Emin ol ki o kadar değerlisiniz ki bunu size anlatamam. Ki siz de iyi oyuncularsınız yani. Adam 1 vs 3 atıyor, daha ne yapacak? Keleş açığa çıktı. Maalesef Frenzy'yi göremedi. Açığa çıktı. Frenzy'yi fark etmedi. Direkt olarak aracı Frenzy'nin üzerine doğru sürdü. Diğer tarafta bir çatışma daha gördüm sanki. Oraya doğru da bir dönüş yapmak istiyorum. Aa, pardon, pardon. Direkt Frenzy'ye doğru spreylerini sürdürüyorlar. Frenzy alt tarafa doğru indi. Smoke erdi. Şu anda o tarafa doğru bakıyor. Dikkatli olması lazım. Frenzy'nin elinde bir tane Kar 98 var.
Yeni gelen arkadaşlar aldık o takibi. Beğeniyi 60K'ya yükseltin ki arkadaşlar direkt olarak başlayalım, hiç beklemeyelim. Grammys çok teşekkür ederim attığın hediyeler için kardeşim, çok sağ ol. Erdi güvenli alanın dış kısmında ekip arkadaşlarından ayrı bir şekilde ilerleyecek diye düşünüyorum. Çünkü üst taraftan bir support gerçekleştirdi sanırım. Ekip arkadaşları da rahat bir şekilde güvenli alan iç kısmına girmeyi başardı. Frenzy direkt olarak üst tarafa çıkacak. Yanlış bir bölgeye doğru bakıyor şu anda. 12. takım zaten güvenli bir noktaya doğru gittiler. Erdi direkt olarak Silver'ın olmuş olduğu bölgeye bir kafa attı. Dikkatli olması lazım. Üst tarafta şu anda Erdi. Smoke ekibinden Erdi. Cemil köşeye mi sıkıştı bu arada? Karşısında 3 kişi var. Bir molotof denemesi geldi aracın bulunmuş olduğu bölgeye doğru. Şimdi spreyleri başladı. Bir kişiyi baymaya başardı Smoke ekibinden Cemil. Ata eline DPS'ini aldı ama o mesafeden DPS herhangi bir şey yapamaz. Direkt olarak bitirmeyi oynuyor ama inanamıyorum. Bir türlü bitirmeyi başaramadı Cemil. Rastgele atışlarını sürdürüyor. Ata karşı tarafında Ata'ya doğru aslında bir bomba gönderebilir. Elini biraz çabuk tutması gerekiyor. İkinci seviye yeleği neredeyse öldü diyebiliriz. Bu arada Frenzy'nin atışlarıyla Berke de oyuna veda etti. Abi bir daha lütfen Miramar. Abi diğer elde Miramar aç. <laughs> Erangel'de oynayalım da oğlum. Niye sırf Miramar mı olacak? Smoke Cemil bulunmuş olduğu bölgeden ekip arkadaşlarının yanına doğru ilerleyecek ki en mantıklısını yapar. Hatta ekip arkadaşlarını toplayıp direkt olarak güvenli alanın iç kısmına girmesi lazım. Erdi hemen karşı tarafında, solunda bir Frenzy var. Solu kullanmadığı için çok şanslı. Şimdi gördü oyuncuyu. Direkt olarak yoluna devam etmesi lazım. Atışlar başladı. Smoke ekibinden Cemil'e doğru. Araç bayağı bir isabet aldı. Şimdi o isabetler kendine de denk geldi. Aracı patlattı ve güvenli bölgeye kendine daha doğrusu bir cover oluşturmayı başarabildi Cemil o arada. Şimdi Erdi'nin üst taraftan bir support gerçekleştirmesi lazım. Cemil'i bu köşeden çıkarması lazım ve güvenli alanın iç kısmına oyuncuların girmesi gerekiyor. VP ekibi şu anda iyi bir noktadalar ve güzel de bir killleri var açıkçası. Muazzam derecede güzel killleri var. Güvenli alanın iç kısmında olmanın artısını fazlasıyla yaşayacaklar.
Silver. Sağ tarafta. Ata çok açıktan ilerliyor. Dikkatli olması gerekiyor Ata'nın. Çünkü alan iyicene daraldı. Şu şeyi döndüremiyorum ben şu an. Niye? Allah Allah. Hah, şimdi oldu. Oyunculara şöyle bir üstten bakalım ya. Sol tarafta Frenzy var. Frenzy yoluna yaya bir şekilde mi devam edecek yoksa araca mı binecek tam olarak bilmiyorum ama bir aracı vardı diye biliyorum ben. Moskov Silver'ın direkt arka tarafından rotate'ini gerçekleştiriyor. Silver'ın dikkat etmesi lazım bu durumda. Kimin SC'si bu? Sizin SC'niz. Chavo, sizin scrim'iniz. Siz oynuyorsunuz burada. Silver onu ondan önce gördü. Moskov'u daha önce gördü. Moskov'dan spreyler gidiyor ama bir türlü isabet gelmedi. Ata arka taraftan spreyini gerçekleştirdi. Silver bayağı bir isabet aldı. Şimdi daha dikkatli olması gerektiğini de artık anlamış oldu. Böylelikle arka taraftan gelecek oyuncu hiç beklemiyordu. Twitch. Ata yerde kaldı bu arada. Uzaktan gelen bir atış vardı sanırım. Smoke erdi. Moskov'la karşı karşıya kalabilir şu anda. Moskov'la karşı karşıya kalması an meselesi. Güvenli alanın dış kısmından yoluna devam etmeye çalışıyor. Bir bomba denemesi geldi. Rastgele bir bomba. Şimdi Erdi ile Twitch'in karşılaşmasını izleyeceğiz diyecektim ama Twitch onu sol taraftan gördü ve Silver'la karşılaşmasını izleyecektik ama Twitch sol tarafta olduğu için Erdi onu fark edemedi ve direkt olarak oyundan elendi. Şu anda oyuncuların hiçbiri güvenli alanın iç kısmında değil galiba, öyle mi? Doğru mu söyledim? Kesinlikle doğru söyledim. Silver bulunmuş olduğu konumu gerçekten çok iyi bir şekilde koruyor. Ki Twitch'in daha doğrusu atış desteğiyle orada yaşamaya devam etti. Şimdi karşı karşıya kalacaklar. Çok açıktan koştu. Twitch oyuna veda etti. Sanırım Silver'ın orada olmadığını düşündü diye tahmin ediyorum. Direkt olarak üzerine doğru koşu yaptı ve oyuna veda etti. Silver'ın atışlarıyla Silver şimdi güvenli alanın iç kısmına rahat bir şekilde girebilir. Reload'unu gerçekleştirdikten sonra. Karşı tarafta 8. takım 2 kişi. Çınar ve Voxy bu kısımda, yani önümde 17. takım Silver ve 4. takım Frenzy var. Görmedin işte onu dedim ben de. Görmediğini fark ettim, direkt üzerine doğru koştun adamın. Bizim takımdaki arkadaşlar Erdi. Erdi söylüyor. Bu arada Frenzy çok iyi bir noktada. Aslında şu anda 8. takımı görüp direkt olarak spreye maruz bırakabilir. Frenzy iyi bir noktada. Gerçekten çok iyi bir noktada. Artık bunu değerlendirmesi gerekiyor. Roxy yerde kaldı. Çok açıktaydı. Çınar o arada direkt olarak iç kısma doğru girdi. Kendini cover'a aldı. Ekip arkadaşını kurtarmak yerine son anda Silver'da resmen destek atışlarıyla Frenzy ve Silver Galiba bir bütün oluyor. <laughs> Ona bir şey yapamaz, ona bir şey yapamayız ki Aryen. Yani pusacakta. Şimdi 1 vs 1 izleyeceğiz. Sağ tarafına dikkat etmesi gerekiyor. Frenzy'nin, Silver'ın elinde gerçekten sağlam bir koz var. Hem güvenli alan hem de elindeki MG3 silahıyla beraber yoluna devam edecekler. Bayağı bir yakına sokulmuş durumda Silver. Silver'e doğru bir sis denemesi miydi o? Bir sis denemesiydi. Bomba gördüm bir anda da öyle bir şokladım. Frenzy sağ taraftan açıldı şu anda. Frenzy onu görebilir. Frenzy gördü onu. Hangisi alacak? İki kişi de bir anda. Bir güzel bir sprey yaptı. Bir anda alamayacak zannettim. Adam resmen savunmasız yakalanmıştı zaten ve Frenzy ekip arkadaşlarına birinciliği kazandıran isim oldu. Birinci olan ekip Frenzy, Ruhsuz, sanırım Whiskey ve Droz toplamda 9 killleri var. İkinci olan ekip Silver, Kerpeten Ali, Zyrox ve Ceza Mumya toplamda 3 killleri var. Üçüncü olan ekip Newtrox, Voxy ve Çınar toplamda 5 kill'e sahipler. Dördüncü olan ekip ise VIP, Aryen, Twitch, Ata ve Shajo diye okunuyor diye tahmin ediyorum ben. Toplamda bayağı da bir killleri var aslında. 7, 13, 15 kile sahip bir şekilde oyunu bitirdiler. Bütün oyuncuların eline